Yeryüzüne gelişimizin hikayesi kısaca bu. Biz bunu bilmiyoruz. Biz yaşamadık. Atalarımız yaşamadı. Adem Aleyhisselam'ın kıssasını Allah Azze ve Celle bize sadece bir kıssa anlatmak için nakletmedi de siz de Adem ile Havva'nın kandırıldığı gibi kandırılabilirsiniz. Şeytan onlara nasıl yaklaşmış da size de aynı yerden yaklaşabilir diye anlattı. Onlar şeytan aleyhillanenin onlara sonsuzluk ağacı yalanıyla yaklaştığını biz biliyoruz. Araf suresinde Allah Azze ve Celle öyle buyuruyordu. Şeytan onlara yaklaştı. Dedi ki Allah size bunların niçin yasak kıldı biliyor musunuz? Siz bu ağaçtan yerseniz iki melek olursunuz. Yahut da ebediyen burada kalırsınız, bu yüzden yasakladı. Yasak kılınmasının hikmeti budur dedi ve yemin de etti. Adem Aleyhisselam bilmiyordu. Şeytan aleyhillanne Allah adına yemin edecek, yemin ederek kandırabilecek. Şeytan aleyhillanne türlü desiselerle yaklaşacak, bunun farkında değildi. Biz de Adem'in evlatları olarak aleyhisselam bunun farkında değiliz. Şeytan aleyhillanenin vesvesesini, şeytanın dostlarının yaklaşım tarzını tam olarak tanımıyoruz. Bu kıssanın bize dönük boyutu budur. Biz de şeytanı tanıyacağız. Şeytan aleyhillanenin yaklaşımından haberdar olacağız. Aynı onlar gibi biz de sonsuzluk ağacı yalanıyla yakalanmayacağız. Onlar gibi biz de şu içinde bulunduğumuz dar dünyada ebediyen kalmak için, burada uzun bir müddet kalmak için, sanki burası için yaratılmış olmak için uğraşmayacağız. Nebi Aleyhisselam öyle buyuruyordu. Bütün günahların, kötülüklerin, yanlışlıkların temeli dünya sevgisidir, dünyaya bağlanmaktır buyuruyordu. Biz bu hadis çerçevesinde okursak, aynı Adem Aleyhisselam'ı şeytan nereden kandırıyorsa, Adem'in evlatlarını da aynı yerden kandırıyor. Biz bu hadis paralelinde dünyaya sanki ebediyen kalacakmışçasına bağlanmayacaktık. Dünya için yaratılmamıştık. Allah Azze ve Celle yarattığı dünyaya dani demişti. Aşağılık bir şey, basit bir şey. Nebi Aleyhisselam bir oğlak ölüsünü görüp sahabeye göstermişti.
İçinizden bunu kim alır? Kim bunu almak ister, satın almak ister? Sahabe, Allah'ın Resulü, bunu satın almayı bırak, bunu öylesine verseler kimse almaz. Hatta bu oğlak canlı olsa dahi kimse almaz dediler. Nebi Aleyhisselam bunun üzerine işte sizden birinizin katında şu oğlak ölüsünün değeri gibi dünyanın da Allah katında değeri var. Yani bu kadar değeri yok. Allah yaratmış olduğu halde dünyaya böyle değer vermiyor diyor. Biz dünyaya böyle yaklaşacaktık. Allah-u Azimüşşan bu kıssayla bize bunu verecekti, bunun mesajını. Çünkü biz bugün baktığımızda hangi günahı, hangi kötülüğü, hangi zulmü ele alırsanız alın temeli dünyevileşmektir. Temeli dünyada uzun bir süre kalmak, dünya için uğraşmaktır. Temel nedeni bu. Şeytan aleyhillâne aynı yerden yakaladı Adem'in evlatlarını aleyhisselam.